Merhaba çocuklar. Bugün öğretmenimizin göndermiş olduğu ikinci dönem birinci yazılı. Evet, birinci sınıflar için ikinci dönem birinci yazılı Türkçe yazılımıza başlıyoruz.
Testi ya da testi diyebiliriz.
Türkçe testi. Harika.
Geçen akşam annemle babama bir masal okudum. Masalımda tavşanlar, tilkiler, kurtlar ve sincaplar vardı. Masal bittiğinde anneme ve babama sorular sordum. Masalı iyi dinlemedikleri için cevaplayamadılar. Sonra onlardan beni dikkatli dinlemelerini istedim. Bu sefer sorularıma cevaplayabildiler. Onların yanaklarına kocaman öpücükler kondurup sonra uyumaya gittim.
Şimdi burada ilk üç soruyu neye göre cevaplayacaksın?
Metne göre.
Metne göre ilk üç soruyu cevaplayacaksın. Hazır mısın?
Çok heyecanlıyım. Wow, güzel bir soru. Çocuğun masalında aşağıdaki hayvanlardan hangisi yokmuş?
Hangisi yokmuş?
Şimdi hemen şuna basalım. Sincaplar var mıydı? Vardı. Tilkiler var mıydı? O da vardı. Ama aslan var mıydı? Aslan diye bir şey dedi mi çocuk? Hayır. O yüzden şıkkımız 5. B seçeneği. Şimdi üçüncü soruya geçeceğiz.
3 mü 2 mi?
2. Evet, geri döndük. Anne ve baba ilk önce soruları niçin bilememişler? Soruları çok zor olduğu için bu şıkkımızı eyledik. Masal uzun olduğu için bu şıkkımızı da eyledik. Çocuğu iyi dinlemedikleri için bu şıkkımız doğru şık. O yüzden bu şıkkımızı hemen yuvarlak içine alalım. Şimdi üçüncü sorumuza hemen geçelim.
Evet, çocuk masalı ne zaman okumuş? Bu masalı iyi okuduysak bu soruyu bilebiliriz. Çok dikkatli okuduysak yani. Geçen ay bu şıkkımız değil. Bu şıkkımızı eledik. Geçen akşam bu şıkkımız doğru şık. O yüzden geçen akşam okumuş. Bu şıkkımız en sonda, bu da değil.
Doğru cevap.
B. Dördüncü soru. Baban 4 tane ekmek alacak. Yukarıda verilen cümlede kaç tane hece vardır? Hece ve vardır, bu kelimeler bizim için çok önemli. Ba, ba, 4 tane ekmek alacak. Sayalım hep birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 ve 10. Vay, bu soruyu 2 dakikada bildik. Çok kolaymış. Tabii ki de 10 ve C şıkkı diyorum ben. Bence doğru.
Şimdi diğer soruya.
Geçelim. Beşinci soru. Aşağıdaki varlıklardan hangisinin ismi sözlükte en sonda yer alır? Bunun için ne lazım bize? Alfabe.
Var mı ezberinde?
Var.
Nasıl çözeceksin peki?
Sayarak mesela K geldi, kalemi eledik.
Hadi. Bu ne?
Makas, silgi.
Bu. Bu.
Ö geldi, mesela örümcek adamı eledik. Öyle bulacağız.
Çok güzel, çok güzeldi. İyi bir örnek. Kabul. Evet, say bakalım.
A, B, Ç, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K. Kalemi eledik.
Kalem gitti.
L, M, Makası da eledik. Geriye B şıkkımız kaldı. Ama ben sizin için alfabeye devam ediyorum. Nerede kalmıştık? Evet, M'de kalmıştık. M, Ö, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Alfa, kısa bir bilgi. Alfabemizde 29 harf vardır.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz bu bilgin için.
Evet. Altıncı soru. Satır sonunda kısa çizgi kullanılarak hecelerine yanlış yanlış bizim için çok önemli. Bize ne demiş? Doğru, yanlış soruları oradan anlamalıyız. Doğru ve yanlıştan. Yoksa da soruyu okuyup zihnimizde canlandırıp o soruyu çözmeliyiz.
Harikasın.
Ayrılan sözcük aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi tamam.
Buradan başla istersen.
Dörtlük. Bu şıkkımız doğru. Eyledik. Doğru diye eylemedik. Bize ne demiş buradan, yanlışını işaretleyin. O yüzden doğrusunu eyledik. Öğretmen. Bu da doğru. Eyle. Tel. E. Yok, bu yanlış. T. L. Şunu şöyle şunu şu tarafa da E yapalım.
L koydum. Buraya böyle olur mu? Hı. Bak buraya koydum zaten. T, değil mi?
Yani televizyon ya da
L, vizyon.
şu E'yi silip bu tarafa E yazıp çizip televizyon da yazabiliriz.
Hı. Şöyle mi? Buradan bir çizgi.
Bu E'yi de sil.
Bunları siliyor muyuz o zaman hepsini? Böyle mi istedin?
Vizyon da olabilir.
Televizyon.
Ya da senin dediğin gibi olabilir. O yüzden şıkkımız A seçeneği.
Harikasın. Çok güzel. Doğru cevap?
A.
A.
Kısa bir bilgi. Heceleri tam hecesinden ayırmalıyız.
Ağzımızdan bir kere de çıkana ne diyorduk?
Bir hece.
Harikasın.
Mesela 4 bir hece.
4 bir kere de mi çıkıyor?
4.
Mesela dör demiyoruz. Ne diyoruz?
4.
Ö.
Ö.
Red.
Men.
Hı, kaç hece olmuş oluyor öğretmen?
2. Öğretmen.
İki hece mi olmuş oluyor?
3 hece.
Son kararın?
<laughs> 3.
Çok güzel.
7. soru. Öğretmen sınıfa geldi. Altı çizili kelimelerinin eş anlamlısını aşağıdakilerden hangisidir demiş. Talebeye hatırlıyorsam öğrenciydi.
Çok güzel.
Doğru muydu?
Çok güzel.
Mektepte okuldu.
Evet.
Muallim öğretmendi. Şimdi hatırladım.
Evet. O zaman
Muallim doğru şık. Yani A seçeneği.
çok.
8. soru. Mina, Ali, Derin, Can. Resme göre Mina Derin'in sol tarafında kimi görür?
Evet.
Şimdi ben kendimi Mina sayarsam sağımda Ali, solumda Can.
Çok güzel.
Sol tarafında demiş bize. O zaman Ali. Düzeltiyorum. Sol tarafında Can. Son kararım Can.
Son kararını verdin.
Hı hı.
Zaten doğru söyledin ama birdenbire yanlış cevap verdim. Ben de çözemedim seni Muhammed.
Ben de bir anda karıştırdım.
Şimdi Mina, tamam mı?
Hı
Sen şu an ön taraftan bakıyorsun. Arka tarafa geçtiğin zaman kendini Mina'nın yerine koyduğun zaman, tamam mı? Şu an solda gözüken Ali senin bu sağ taraf olur. Anladın mı?
hı.
Hı. Bu artık nerende olur? Sağında olur. Ortada kimi görürsün?
Derin.
Derin. Şunu sağ yapalım ki şey olsun. Hı. Peki solda kimi görürsün?
Can.
Senin dediğin gibi solda Can'ı görmüş olursun. Devam edelim mi?
Edelim. Hikaye kitabımı nereye koyduğumu unuttum. Anneciğim, sen kitabımı gördün mü? Yukarıdaki kutulara sırasıyla hangi seçenekteki noktalama işareti konmalıdır diyor.
Evet. Hangisi konmalıdır?
Arkadaşlar, ben ilk önce şunu söylemek istiyorum. Hikaye kitabı nerede koyduğumu unuttum. Burada bir tane kare.
Bakın burada bir tane A büyük başlamış.
Bu A mı?
Hı hı. Şimdi şunu söyleyeyim. Nokta bir yere koyulunca mesela kısacık bir şey. Mesela Ali ekmek konur
Nokta nereye konur? Nerelerde nokta?
bittiğinde
Ne bittiğinde? Yol mu?
bir tane cümle bittiğinde işte.
Şimdi oldu. Cümle.
Bittiğinde nokta.
Ne koyuyorsun? Buraya ne koyacağız?
Şimdi nokta.
Harikasın.
Şöyle şimdi
Hı. Dinliyorum. Sen nokta koy deyince.
hikaye kitabımı nereye koyduğumu unuttum.
Evet.
Şimdi diyelim ki sen noktayı koydun.
Evet.
Mesela Ali kitabını ama işte Ali ekmek aldı.
Tamam.
Kısacık bir kitabının da şeyi şu kadar, Ali ekmek aldı yazdım.
Bu bir cümle mi?
Cümle bitti.
Bitti.
Ama sen
Ne yapman lazım?
buna nasıl yani şey yapacağım diye düşünüyorsun. Noktanı koydun.
Hı.
Hemen büyük harfle başlayıp ne kadar varsa oraya kadar yazıp alttan da şeyini yazıp noktanı koyup devam edebilirsin yani.
Yani noktadan sonra, yani cümle bittikten sonra yeni cümleye neyle başlanır?
Büyük harfle.
İşte duymak istediğim buydu.
Anneciğim sen kitabımı gördün mü? Bu bir soru.
Nereden anladın?
Soru mü dediği için ne, mü, nerede, nereye?
Hı. Hı.
Bunlar bir sorudur.
<clears throat> Buraya ne koyacağız?
Soru işareti.
Soru işareti.
Şunu bir söyleyeyim yani ben.
Söyle, dinleyelim seni.
Sana birisi bir tane yazıyla soru sordu.
Hı.
Engelli birisi konuşamıyor. O yüzden sadece yazıyla şey yapabiliyor.
Hı.
Ondan sonra o yazıyı yazdı.
Hı.
Ama bir sana soru sordu. Diyor ki sen nereye gidiyorsun?
Hı.
Bu bir sorudur.
Evet, ne koyulur oraya?
Soru işareti.
Çok güzel. Evet, şimdi o zaman hangi seçeneğimiz doğru?
B.
B seçeneği.
Nokta ve soru işareti. Aslında şu anda işaretleyebilirdik ama önce yani nokta koyulup ondan sonra soru işareti. Bu asla ama asla olmaz. A seçeneği yani.
Değil mi? Ünlem koymuş çünkü.
Hı hı.
Hadi devam edelim.
Devam edelim. Aa, arkadaşlar Spiderman.
Senin en sevdiğin galiba.
<laughs> Küçüklüğümden beri izliyorum.
Hadi bakalım o zaman.
Hangi kelime hecelerine yanlış ayrılmıştır?
Ne diyor?
Yanlış ayrılmıştır. Yanlış ve ayrılmış çok önemli bizim için.
Yanlışı bulacak mısın burada?
Hı hı.
Hı.
Da, i, ma. Bu doğru.
Hı. Buna doğru.
Ba, da, i, ma diye okuyamazsın. Bakın arkadaşlar burada nokta koymuş.
Hı. Da.
İ, ma.
Evet. Sonra C'den mi devam ediyorsun?
C, A, part. Hı hı. A, part, man. Bu da doğru.
Çok güzel. O zaman bir seçenek kaldı. Bunu nasıl yapacağız ama?
Kel, e, bek diye bir şey olur mu? K, bu L'yi silip
Hı. Tamam. K yazdım. Sonra
bu tarafa çizgi çekip L,
çektim. L yazdım.
bir de bir tane daha bek yazıp
Çektim. Bek alta yazsam olur mu?
olur.
Hadi yazdım o zaman. Doğrusu bu mu?
Hı hı. K, L, bek, kel, ebek diye hayatta bir şey var mı? Yani bunu hiç kimse bilmiyor.
O zaman
A seçeneği şıkkımız yanlış olan bu.
harika. Yanlış olan A seçeneği. Harikasın.
11. soruya geldik. Yukarıdaki resim hangi zıt anlamlı kelimelere uygundur?
Evet.
Yaşlı ve ihtiyar. Bunlar eş anlamlı sözcükler.
Harikasın.
Bunlar değil yani.
Sana ne sormuş?
Zıt.
Çok güzel. Devam.
Genç, yaşlı. Genç yaşlı da diyebiliriz ama buradaki genç değil. Kısa bir çocuk yani.
Hı. Ama sana ne soruyor soru?
Zıt anlamlı.
Genç ve yaşlı zıt anlamlı mıdır?
Ay şimdi aklıma geldi.
Nedir?
Zıt.
Zıt. Bu da zıt anlamlı. Çok güzel. Bir şık daha var galiba.
Evet ya, çocuk dedi.
Aslında bunlar çocuk ve dede. Doğru mu?
Doğru.
Ama sana neyi sormuş?
Zıt.
Zıt. O yüzden
Çocuk ve dede ne olurdu?
çocuk ve dede zıt anlamlı mı? Değil.
Yani ne olurdu? Eş anlamlı mı?
Onlar eş anlamlı ya da zıt anlamlı değil.
Anlamlı mı?
Sen burada neyi arıyorsun?
Zıt.
Hangi seçenekte zıt anlamlı var yukarıdaki resme uygun?
Genç yaşlı.
Genç, yaşlı. Zıt anlamlıdır.
B seçeneği.
Harikasın. B seçeneği şöyle işaretledim bu sefer.
<laughs> Aa, bu son soru. Sınavımız burada bitti arkadaşlar. Çikolata İshak aldı bakkaldan. Aldı bir eylemli.
Eylem midir bu?
Eylemdir.
Çok güzel.
Eylemler en sonda olmalıdır.
O zaman en sona nokta mı koyarım?
En sona nokta koymak.
Harikasın.
Ve de ilk başladığımızda büyük harfle başlamalıdır.
Oo, harikasın. Onu da bulduysan
Burada İshak onu yukarıdaki karışık olan verilmiş kelimeleri kurallı cümle hali aşağıdakilerden hangisidir?
çok iyisin. Hadi bul bakalım.
Çikolata aldı İshak bakkaldan. Bu aynı çikolata.
Aynı değil.
Adar İshak.
Hı hı. Bu olur mu?
Olmaz.
Neden?
Neden? Çünkü ne demiştik?
Hı. Ne demiştik? Hatırla bakalım.
En büyük harf işte.
Hı. Ama bu da büyükle başladı. Ç de büyük.
Evet.
Hı. Neden olmaz peki? Hadi anlat bakalım.
Bak şimdi. Bu da büyük, bu da büyük.
Bakıyorum. Hı. Tamam, büyük harf zaten olur burada.
Olur.
Kişi isimleri zaten nerede yazılırsa yazılsın büyük yazılır. Bu neden olmaz?
Yani. Neden mi?
Evet.
Neden? Kurallı cümle değil.
Neden kurallı değil? Kurallı cümle olması için ne olması lazım?
İshak bakkaldan çikolata aldı ya da Ali bakkaldan cips, kek aldı, limonata aldı.
Çok güzel. Kabul ettim. Peki burada kurallı cümle olmamasının sebebi burada ne?
Ne?
Sen biraz önce bir şey demiştin buna. Ne demiştin? Eylem mi demiştin? İş mi demiştin? Bu nerede olması lazım?
En sonda
Evet. Peki bu en sonda mı?
değil.
O yüzden bu olur mu?
Olamaz.
Olamaz. Bunu ondan dolayı eledim. Burayı anladık.
Bakkaldan İshak çikolata aldı.
O zaman doğru cevap bu. Çünkü bak sonda. Olabilir mi?
Değil.
Peki neden?
Neden mi?
Hı.
Mesela bakkalı alıp
Hı.
İshak bu bakkalın yerine geçseydi doğru şık olurdu.
Hı. Ha, o zaman aldı, alan kişi yani işi yapan, eylemi yapan kişinin en başta mı olması gerekiyor?
Evet.
O yüzden mi değil o zaman?
Hı hı.
Bunu da mı eliyorum?
Hı hı.
Eledim.
İshak bakkaldan çikolata aldı. İşte bu doğru.
Neden? Çünkü bak eylem yani iş en sonda.
Eylem en sonda. Bu da en sonda.
Kişi de işi yapan.
En başta.
Doğru cevabımız bu mu oluyor? Hem de kulağa çok mantıklı geliyor değil mi?
Evet. Yani
İshak bakkaldan çikolata aldı.
Ali ya da Ali marketten kek, çikolata, cips aldı mesela, öyle de diyebiliriz.
Doğru cevabımız hı. Canın cips mi çekti yine?
<laughs> Evet.
Tamam. Evet, cevabı hangisi? Ben çözemedim hala.
C
C. Kabul. İşaretlediğim. Evet, sınavımız burada.
bitti.
Bir dahaki sınavda matematiği çözelim. Yine öğretmenimizin göndermiş olduğu.
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım. Bir dahaki sınavda görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.